Hasan Kalyoncu Üniversitesi Radyosu HK Radyo'dan herkese merhaba. Ben Okan Ulufer. Bir Kampüs Kılavuzu programıyla daha sizlerle birlikteyiz. 106.8 frekansından siz değerli dinleyicilerimize sesimizi ulaştırıyoruz. Malum tercihlerde artık son güne geldik, heyecan dorukta. Tercih dönemi boyunca Hasan Kalyoncu Üniversitesi olarak üniversite adayı öğrencilerine destek verdik. Öğrenciler merak ettikleri soruları buradaki akademisyenlerle bizzat görüştü. Uzman tercih danışmanlarıyla ise tercihlerini gerçekleştirdi. HKÜRADYO olarak bizler de üniversite adayı öğrencilerine destek olduk. Tercih dönemi boyunca her gün bir akademisyenimizi HK Radyo'da konuk ettik. Bazen bir dekanımızı, bazen bir rektör yardımcımızı, bazen bir enstitü ya da meslek yüksekokulu müdürümüzü ağırladık. Bu bağlamda bugün çok değerli bir konuğumuzla daha birlikteyiz. Konuğumuz telefonunun başında. Bugünkü konuğumuz Hasan Kalyoncu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkan Vekili Haluk Kalyoncu. Sayın Başkanım, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum.
Evet başkanım, size birkaç soru sormak istiyorum. Biraz evvel de bahsettim, artık tercihlerde son gündeyiz. Herkes çok heyecanlı. Siz de bu son günde üniversite adayı öğrencilerine neler söylemek istersiniz?
Evet, ben öncelikle Hasan Kalyoncu Üniversitesi'ni ve İletişim Fakültemizin desteğiyle, öğrencilerimizin emeğiyle, gayretiyle kurulmuş olan ve bu dönem yayın hayatına başlayan HKÜ Radyo'yu tebrik ediyorum. İnşallah çok güzel, faydalı bilgilerin nakşedileceği güzel bir radyo yayınını, güzel bir iletişim kanalını Gaziantep'li gençlerimizle, dostlarımızla ve büyüklerimizle buluşturacağına inanıyorum HKÜ Radyo'nun. Bu anlamda yayın hayatında öncelikle ben başarılar diliyorum. Hasan Kalyoncu Üniversitesi bildiğiniz gibi Gaziantep'te 2008 yılında 400 dönümlük bir alan üzerinde inşa edildi ve şu anda yaklaşık 7500 lisans, yüksek lisansla beraber 10.000'i aşkın öğrencisiyle büyük bir üniversite haline almış oldu. Güzel bir üniversite olarak bu sene özellikle başarı puanlarının da yükseldiğini ben gözlemliyorum son 3-4 yıldır. Öyle zannediyorum ki bu sene ilk yüzde, ilk binde öğrencilerimizin sayısı artacak ve Gaziantep'in eğitim alanındaki başarı puanlarını da Hasan Kalyoncu Üniversitesi üst sıralara taşıyacaktır diye düşünüyorum. Bildiğiniz gibi bu sene TYT'ye başvuran 2.424.000 öğrencimiz oldu. Yani Türkiye genelinde bahsediyorum.
Evet.
Yani 2,5 milyon, yaklaşık 2,5 milyon öğrenci adayımız, üniversite öğrenci adayı, 2,5 milyon öğrenci adayı yüksek öğretim kurumları sınavına girdi. 2,5 milyon adaya karşılık bunun içerisinde Türkiye'de özellikle İstanbul ve Ankara'da üniversite sayılarımız çok fazla yoğun. Bu 2,5 milyon adayın karşılığında İstanbul'da, Ankara'da veyahut da İzmir'de büyük şehirlerde birçok üniversite bulunmakta. Ancak bu bölgede Güneydoğu'da, Anadolu'da, Orta Anadolu'da birçok şehrimize, 38 ilimize yakından bölgede hizmet veren nadir birkaç vakıf üniversitesinden birisidir Hasan Kalyoncu Üniversitesi. Bu anlamda bölgedeki fonksiyonun nasıl icra ettiğini hep birlikte müşahede ettiğimizi biliyorsunuz. O yüzden Gaziantep'li dostlarımızın, Gaziantep'li tüm gençlerimiz için Hasan Kalyoncu Üniversitesi bir gurur kaynağıdır. Bu anlamda bu tercih haftasında ben radyo yayınından akademisyenlerimizi de dinleme fırsatı buldum. Ben dahi HKÜ Radyo vesilesiyle hocalarımızın, akademisyenlerimizin nasıl çalışmalar yaptığını dinleme fırsatı buldum. Bu son zamanlarda pandemiden dolayı Gaziantep'e çok sık gelemediğim için mütevelli heyeti toplantılarına da ara vermiştik. O yüzden ben HKÜ Radyo'ya çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle ben de öğrenci adaylarımız gibi akademisyenlerimizin ne kadar değerli çalışmalar yaptığını, araştırmaya ve geliştirmeye önem veren bir üniversite olduğunu görme fırsatı yakaladım. O yüzden ben de çok teşekkür ediyorum HKÜ Radyo'nun bu bilgilendirici, informatif yayınlarından dolayı.
Evet başkanım, bir de şu soruyu merak ediyoruz. Pandemi sürecine Hasan Kalyoncu Üniversitesi son derece hızlı bir şekilde adapte oldu. Hasan Kalyoncu Üniversitesi bunu neye borçlu? Bunun için neler yaptı? Bir de şu soruyu çok soruluyor bize veliler ve öğrenciler tarafından. Yeni dönemde koronavirüse karşı Hasan Kalyoncu Üniversitesi ne gibi tedbirler aldı, neler yaptı?
Evet, pandemi sürecini çok dikkatle takip etti üniversite yönetimimiz. Özellikle öğrencilerimizin sağlığı açısından gerekli olan tüm tedbirleri çok hızlı önlemler aldı. Hiçbir şekilde gereksiz bir kalabalığa, gereksiz bir üniversitede yoğunluğa neden olacak hiçbir çalışmada bulunulmadı. Bu anlamda ben üniversitedeki tüm akademisyenlerimiz, özellikle idari personelimize radyomuz vasıtasıyla da teşekkür etmek istiyorum. Yine Büyükşehir Belediye'mizin de katkılarıyla çok ciddi önlemler alındı. Çok çabuk bir şekilde adapte olundu sürece. Bu anlamda Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde yeni dönemde de tüm önlemler alınarak özellikle mesela mezuniyet törenimizi ilk erteleyen üniversitelerden bir tanesiyiz. Yine Türkiye'deki birçok üniversite bizim yönetimimizi arayarak bizden pandemi sürecinde yaptığımız çalışmaları, özellikle online eğitimle nasıl pandemi sürecini geçirdiğimizi gören, yakından takip eden üniversiteler bizden bu anlamda model aldılar. Nasıl model aldılar? Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nin gerçekleştirmiş olduğu online eğitimlerin Sınav yerine gerçekleştirilen online ödevlerin eğitim sürecini, online eğitim sürecini tüm öğrencilerin devamsızlık yapmadan süreci takip ederek müdahil olduğunu görünce, yani öğrencilerin eğitim öğrenim sürecine online olarak aktif bir şekilde, yoğun bir şekilde devam ettiğini görünce bizden model almaya başladılar. Bu anlamda pandemi sürecini, online eğitimini çok aktif ve etkin geçirdi Hasan Kalyoncu Üniversitesi. Tüm derslerini, tüm öğretim üyelerimize ben bu anlamda yine radyomuz vasıtasıyla çok teşekkür ediyorum. Pandemi sürecinde online eğitimi çok iyi yaşattılar öğrencilerimize ve çok yoğun bir ders programını online işlettiler. Biz de son zamanlarda bazı bölümlerde tabii uygulamalı eğitimlerimizi, mesela mimarlık atölyelerinde, klinik psikoloji gibi alanlarda online eğitimleri zor olan alanlarda dahi öğrencilerimize online olarak atölye gibi eğitimlerini online'da dahi anlatan, uygulamayı yaptıran bir eğitim anlayışı ortaya koydu pandemi sürecinde Hasan Kalyoncu Üniversitesi. Bu anlamda tüm akademisyenlerimize ben yine radyomuz vasıtasıyla çok teşekkür ediyorum. Ben iyi yayınlar diliyorum. Öğrencilerimizin yine HKÜ Radyo'da aktif olarak dilediğince çalışmaları, güzel müzikler çalmalarını görüyoruz. Daha da bunun yoğunlaşacağına, güzel inşallah uzun vadede ulusal bir radyo ağına dönüşeceğini ben HKÜ Radyo'nun yürekten inanıyorum. O yüzden öğrencilerimiz için de güzel bir faaliyet alanı olduğunu gözlemliyoruz. İletişim Fakültemize bu anlamda tekrar teşekkür ediyorum. Tüm YKS sınavına girmiş öğrenci adaylarımıza üniversiteli olma yolunda başarılar diliyorum. Hasan Kalyoncu Üniversitesi, Gaziantep'te diğer vakıf üniversitemiz var, yine Sanko Üniversitemiz, Gaziantep Üniversitemiz, 3 üniversitemize de Gaziantep'in bir öğrenci kenti olma yolunda çok emek verdiğini, güzel bir genç nüfusla önemli bir sinerji oluşturduğuna inanıyorum. Bu anlamda Gaziantep için bu üç üniversitemizin de bir şans olduğunu ben düşünüyorum. Ve akademik bir dinamizm kattığına inanıyorum Gaziantep'e üç üniversitemizin de. Ben bu anlamda tüm öğrenci adaylarımıza yeni açılan bölümlerimizde Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde özellikle yazılım mühendisliği bu sene çok önemli. %50'si burslu olacak öğrencilerimizin. İnşaat mühendisliğindeki öğrencilerimizin tamamını burslu alacağız. Yine bankacılık bölümünde öğrencilerimizin tamamını burslu olarak kayıt edeceğiz. Bu anlamda ben tercih yapan tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Başarılı olacaklarına inandığı programları tercih etmelerini tavsiye ediyorum. Ve HKÜ Radyo'ya da başarılı yayınlar diliyorum. Sizi de tebrik ediyorum.
Evet başkanım, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Şimdiden tüm tercihler tüm üniversitelerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tüm öğrencilerimiz inanıyorum ki istedikleri, sevdikleri, başarılı olacaklarına inandıkları programlara yerleşme fırsatı yakalar ve lisans eğitimlerine farklı bir dalda, farklı bir atmosferde, üniversiteli olma ortamının atmosferinde yeniden buluşma ümidiyle diye kendilerine ben başarılar diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Sayın Başkanım programımıza katıldığınız için. Değerli HK dinleyenleri, bir Kampüs Kılavuzu programının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün çok değerli bir konuğumuzu telefon ile ağırladık. Konuğumuz Hasan Kalyoncu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkan Vekili Haluk Kalyoncu'ydu. Başkanımıza programımıza katıldığı için ayrıca tekrar teşekkür ediyoruz. Bir başka Kampüs Kılavuzu programında daha görüşmek ümidiyle sağlıkla kalın, esenlikle kalın, HK Radyo ile kalın.